Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yavaş yavaş köyümüze bahar geliyor. Ağaçlar yavaş yavaş yaprak açmaya başlıyor. Şöyle etrafı kısaca göstereyim. Bakın yarısı açmış, yarısı açma eğiliminde. Ortalık zaten yeşerdi. Nisan'ın bugün 16'sı. Şöyle köy bu tarafta kaldı. Ben şimdi nereye gidiyorum? Kanalımızda iki tane mantar videomuz var. Mantar topladığım videomuz var. En son topladığımda 4-5 gün önceydi. Şimdi küçücükleri vardı. Küçüklerini bırakmıştım topladığım yerde. Tekrardan onlar eğer ki başkası almadıysa büyümüştür. Onları almaya gidiyorum şimdi. Bakalım eğer ki birisi toplamadıysa onlar büyümüştür. Onları alacağım. Topladıysa yapacak bir şey yok. Burada herkes mantarları bulabilir. Bunlar çimenlikte yetişiyor, çayırda yetişiyor, merada yetişiyor daha doğrusu. Merada yetişen mantarlar bunlar. O yüzden herkese açık olduğu için bizden önce başkası giderse o alır, o bulur, o alır. Ormanda yetişen mantarlar henüz çıkmadı. Bunlar çimenlikte yetişen mantarlar. Biz bunlara içi kızıl diyoruz. Daha önceden de iki tane videosu var zaten kanalımızda. Muhtemelen izlemişsinizdir, izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Şimdi mantarların yanına doğru gidiyorum. Mantarları bulduğum yere geldiğimde devam edeceğiz.
Mantarların olduğu yere yaklaştım. Köy bakın böyle. Burada kaldı. Aslında köye çok uzak bir yer değil mantarların olduğu yer. Şöyle buradaki arazi de bizim. Bizim arazinin hemen kenarı aslında. O kadar da başka yerlere de baktım ama şu an başka yerlerde bulamadım. Daha bu mantarlar yeni çıkıyorlar. Muhtemelen Mayıs ayında çoğalırlar. Şu an Nisan'ın 16'sı şu an. Daha yeni çıkıyorlar, çıkmamışlar. Sadece bir yerde buldum. Geçen de zaten orada videoda çekmiştim. Yine aynı yere gidiyorum. Kaç gün oldu bilmiyorum. 4-5 gün falan oldu herhalde. Küçücük küçücüklerini bırakmıştım. Onlar büyüdüyse onları alacağım. Bakın. Mantarlar hemen şu ileride. Bir tane küçük orman var. Onun dibinde mantarlar. Köy de burada. Yani yakın köye. Şimdi mantarların olduğu yere doğru gidiyorum. İnşallah mantarlar duruyordur. Şimdi videoyu da kesmeyeceğim. Oraya geldiğimizde mantarlar duruyorsa da durmuyorsa da birlikte görelim istiyorum. Ah, korktum bir anda. Kertenkele. Kertenkele oluyor buralarda. Aniden bir geçiyorlar yanınızdan. Korkutuyorlar. Hani yılan falan diye korkuyoruz. Yoksa kertenkeleden korkmayız da. Yılan da olabiliyor. Çok nadir de olsa ufak tefek yılanlar burada olabiliyor. Şimdi geldik mantarların olduğu yere. Şimdi dikkatli bir şekilde burada yürümem lazım. Çünkü ufakları da olabilir. Üzerine basmayalım diye. Evet, mantarlarımız duruyor duruyor. Evet, kimse almamış. Bakın, ben gizlemiştim bunları. O kenarlardan da çıkmışlar. Bir sürü var. Bakın. Şöyle. Ben bunları hayvan basmasın diye üzerlerini kapatmıştım. Güneş var şu an, tam net görünmüyor. Şöyle. Güneşi kapatmaya çalışacağım. Bakın buradalar.
Şuralarda da var. Güneşten görünmüyor. Şuralarda da yeni yeni çıkıyorlar bakın. Şurada var. Bunlar çok küçük, bunları almam ama şu büyüklerini alacağım. Şöyle bakın. Bunlar yeni çıkmış. Bunlar daha önceden yoktu. Bakın şurada. O otların arasından çıkıyorlar. Bakın. Ya şu kadarcık yer bize bir sürü mantar verdi. İşte Allah bize neler nasip ediyor. Bakın şuradakiler duruyor. Ama bak burada birisi buraya uğramış. Ben bunların üzerini taşla kapatmıştım. Ha, yok. Şunları kapatmıştım, pardon. Şunların üzerini kapatmıştım taşla. Bunlar duruyor. Bir de şurada taşın altından da çıkmış. Bakın şurada. Şurada ormanda bir şey var. Kertenkeledir herhalde ya da faredir. Ha, gördüm kertenkele. Yeşil kertenkele. Yeşil kertenkeleler oluyor. Biraz ürkütücü bunlar. Yeşil kertenkeleler ürkütücü oluyor. Şurada ben görüyorum ama siz muhtemelen görmüyorsunuz. Orada geziyor ormanın içinde. Tam şurada taşın dibinde. Neyse, o bize bir şey yapmaz. Şimdi buradakileri açıyorum. Bakın bakın buradakilere bakın hele. Bunlar daha büyük. Şöyle etrafını açıyorum. Ama bugün de güneş var. Tam net göstermiyor ama bakın burada. Hele şunlar. Hele bunlara bir bakın. Bunlar daha güzel. Ah, dikenler de hep elime batıyor. Evet işte mantarlarımız burada. Şunlara bir bakın ne kadar güzeller. Şunlara bir bakın ne kadar güzeller. Hepsi duruyor burada. Yenileri de çıkıyor, şunlara bakın. Bunları almayacağım tabii, küçükleri kalacak yine. Küçüklerini daha sonra.
Şimdi bunları bir kopartalım. Bunlar kurtlu da olabiliyor. Şöyle kopartalım. Şöyle bakın. Şunun güzelliğine bir bakın. Şunu kopartacağım. Şunu kopartacağım. Şuna bir bakın ne kadar güzel. Ne kadar büyük. En büyüğü bu galiba. Şöyle bir mantar. Tabii şunu koparacağım. Ah, şunu alacağım. Diğerlerini almayacağım. Onlar küçük daha. Şunlar küçük. Burada bir sürü küçükleri var onlar. Bir dahaki sefere inşallah 4-5 gün sonra onlar da büyümüş olacak. Şunları alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Bunlar da dursun. Şu büyüklerini alacağım sadece. Şunları da alacağım. Bunlar da ah, bir tanesi de taşın altında kalmış. Şöyle dursun bu. Şunları alacağım. Şunu alacağım. Şöyle. Güneşten bugün görünmüyor. Bugün güneşli hava. Şöyle bastığım yerlere de çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü her yerde varlar. Bakın. Şuralarda var. Bunları ikisini alacağım zaten. Şunu da alayım. Bu da bayağı büyük. Taşın dibinde nasıl çıkmış bakın. Ha, kırk ayak. Git kırk ayak şuradan. Bunları da alacağım. Bu dursun. Şunları da alalım. Bunları daha fazla bırakırsak bunlar kurtlanabiliyor. O yüzden çok da bırakmamak gerekir. Evet, güzel bir gün. Güzel mantarlar bulduk. 8-10 tane var.
Şunları almayacağım, bunlar daha sonra, küçük bunlar. Şunları alacağım. Şunları alacağım. Bunları kapatmıştım üzerini. Şöyle. Tek elimle çekmeye çalışıyorum. O yüzden bazen kaçırabiliyorum sağa sola kamerayı. Şunu alacağım. Oo, bu da bayağı büyük. Aa, yanında yavrusu da geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle dikkatlice koparayım ki kenarındakiler kopmasın. Küçük onlar çünkü. Şunları alayım. Şunu da alayım. Evet, bayağı oldu. 8-10 tane oldu. Bunları şimdi poşetimize koyup gideceğiz. Diğerlerinin de yine üzerini kapatacağım. Hayvan vesaire basmasın diye kapatıyoruz. Tabii insanlar buradan geçtiğinde her türlü görüyorlar. Almak isteyen yine alır. Burası herkese açık yer. İsteyen alabilir tabii ki. Güzel bir video oldu. Güzel bir gün oldu. Güzel mantarlar bulduk. Bu tür videolarımız gelecek arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Ormanda yetişen mantarlar da yakında çıkacak. Onlarla ilgili de ormanlara girip mantar toplayacağız. Tabii sadece mantar videosu değil, köyle ilgili, köy yaşantısıyla ilgili videolarımız kanalımızdan gelmeye devam edecek. Kanalımızı takip edin. Abone değilseniz abone olursanız da arkadaşlar seviniriz. Kanalımızı da büyütmeye çalışıyoruz tabii ki. Şimdilik hoşça kalın.